Evet arkadaşlar. Bugün kendimi tanıtıyorum. Yani bir saniye.
İs- İsmimi söylüyorum, yaşımı söylüyorum.
Ee, benim adım Barış. Soyadım Bindal. altı yaşındayım.
Bu benim ilk videom.
Bu benim ilk videom olacak.
Nelerden bahsedeceksiniz Barış Bey?
Bol oyunu çekeceğim.
Başka oyunlarda oynuyor musunuz?
Oynuyorum.
Onları da koyacak mısınız?
Koyarım.
Okula gidiyor musunuz Barış Bey?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsunuz?
Birinci sınıfa.
Öğretmeninizin adı ne?
Çiğdem Gözlüklü.
Çok güzel. Derslerinizi seviyor musunuz, okulunuzu?
Evet.
Çok güzel. Arkadaşlarınıza bir şey söylemek ister misiniz? Sizi takip etsinler mi?
Evet, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de güzel de bir yorum yazın. Ve videoya başlıyoruz.
Teşekkür ederiz.